Albayrak. Kendisi bin dokuz yüz altmış sekiz Almanya doğumlu. seksen sonrasında Türkiye'ye geldi. Bir ara Zaman Gazetesi'nde çalıştı. Arkadaşıyla Çete Dergisi'ni çıkardı. Delikanlı ve Hakan Albayrak kitabı isimlerinde yayınlanmış iki kitabı vardır. Dengeler adına şair yaptılar bizi diyen Albayrak'ı hep birlikte dinliyoruz.
Teşekkür ederim. Daha bir parça Gecesi. Yaşasın konfederasyon, yaşasın kamçılar ve köleler. Çünkü siyahları sevsem de Abe Lincoln'un bir yalancı olduğunu biliyorum. Dengeler adına vuruldu kim vurulduysa, çiftçiler, Marilyn Monroe, Bağdat. Dengeler adına bırakıldım kendimle baş başa, burada şehremin ile ve bir hallaç pamuğuna dönüşmüş olarak. Kimim ben? Nereden gelip nereye gidiyorum? Bunun ne önemi var? Mossad besliyor Kafka'yı, Zen Amerika finanse ediyor. Çünkü hepimiz uyuştu, Orta Doğu'yu ateşe vermek istiyorlar. İkilem, üçlem ve dörtlemler, alternatif çöplüğüne döndü üçüncü dünyanın beyinleri. Hiç affetmez misiniz? Hayır etmeyiz. Düşüncenin soysuz çarkına teslim ederiz ayetleri. Öyle büyüttük, öyle büyüttük ki düşünceyi, eylemi de aldı içine. Eylemi aldı bizden. Ve ateşten içine Bağdat'ın orta yerinde çırılçıplak kala kaldık işte. Dengeler adına silahsız, dengeler adına şahsiyetsiz, miskin, geveze, entelektüel. Dengeler adına vuramadı kim vurmadıysa, dengeler adına şair yaptılar bizi. Bu kadar.